Peki niçin sabretmeliyiz? Şimdi verdiği örnekte muhterem hocamın sabretmesek ne olur? Tersinden bakalım. İnsan sabretmediği zaman sabretmek ne işe yarar? Sabretmek insandaki akla, muhakemeye kapı açar. Sabır, akıl ve iradenin iki kanadı gibidir. Bundan dolayı sevgili Peygamberimiz imanı tarif ederken imanın yarısı sabır, yarısı şükür demiştir. Bundan anlaşılıyor ki sabır ve şükür olmadan imanı anlayamazsınız. Yani imanı ete kemiğe büründüremezsiniz. İmanınızı davranışlara dönüştüremezsiniz. Onun için sabrı anlarken sabrı tek bir kalıba sokmak doğru değil. Tek bir cümleyle, tek bir kelimeyle sabrı ifade edemezsiniz. Neden? Çünkü hayat dinamik, hayat değişken. Değişen şu hayatın içerisinde sabrın onlarca tanımı var. Mesela sabır bazen yerine göre kabullenmek, benimsemek anlamına gelir. Yerine göre vazgeçmek, yerine göre bekleme sanatıdır sabır. Yerine göre direnmektir. Yerine göre özümsemektir. Yerine göre anlamaktır, ibret almaktır, ders almaktır. Şimdi niye böyle arz ettim? Şundan dolayı. Mesela ne demek yerine göre bazen sabretmek, kabullenmektir, benimsemektir? Şundan dolayı hayatınızda yapabileceğiniz şeyler var, yapamayacağınız şeyler var. Değiştirebileceğiniz şeyler var, değiştiremeyeceğiniz şeyler var. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmek zorundasınız. Kabul etmediğiniz zaman, direndiğiniz zaman, isyan ettiğiniz zaman stres, strese girersiniz. Kendi kendinizi tüketirsiniz. Ama sabrettiğiniz zaman geçmişin kaygısını, geleceğin endişesini içinde bulunduğunuz ana taşımazsınız. Taşımadığınızdan dolayı da Allah'a size, Allah'ın size emanet olarak vermiş olduğu aklınızı ve iradenizi sömürmezsiniz. Onu incitmezsiniz.
Güzel.
Onun için buradaki sabrın anlamı nedir? Yapamayacağınız şeyleri kabul etmektir. Sevdiklerimizi kaybettik. Bir daha geri getirme şansımız var mı? Bir işte muvaffak olamadık. Tekrar o kaygıyla, o endişeyle yaşamanın bir alemi var mı? Yok. Öyleyse bunu kabullen. Kabullenmek demek biriktirmek değildir. Sabrın anlamı biriktirmek değildir. Mesela tahammülle sabır farklıdır. Ee, çünkü tahammülde hamallık vardır. Yani siz, her sıkıntıyı siz içine atarsanız bir gün patlarsınız. Ne yapmanız gerekir? Allah'a, insanlara şikayet etmeyeceksiniz. Çünkü insanlara o derdinizi şikayet etmek haşa Allah'ı insanlara şikayet etmeye benzer. Ne yapmanız gerekir? İnsanlara anlatırsınız. Benim şu derdim var. Paylaştığınız zaman rahatlarsınız. Paylaşmak insanı özgürleştirir. Paylaşmak insanı dinginleştirir. Ama öyle değil de bir şikayet eder gibi dertlenirseniz E, şikayetler derdinizi iki üç mantar gibi artırır. Anlatırsanız rahatlarsınız. Öyleyse biriktirmek doğru bir şey değildir. Kabullenmek doğru bir şey, doğrudur. Yani sabrı biriktirmek demek bir gün patlama noktasına gelmek demektir. Onun için kabul etmek. Kabul ettiğiniz zaman arkaya bakmazsınız. Arkaya baktığınız takdirde altı adım kaybedersiniz. Tabiri caizse önünüze bakmak. Onun için hep şu tavsiye edilir ee, insanlara: geçmişin kaygısını, geleceğin endişesini bugüne taşıma. Peki bu nasıl mümkün olacak? Yapamayacağınız şeyleri, değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmekle, benimsemekle. Sabrın bir anlamı daha vardır. O da şudur, beklemektir. Elinizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra eşikte beklersiniz. Hangi eşik? Kapının eşiğinde. Niye? O kapı size mutlaka açılacaktır. Niye? Elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Yani yaptıktan sonra işte orada bekleme. Sabırın buradaki anlamı nedir? Sabır bekleme sanatıdır. Sabrın bir anlamı daha var. Bazen de sabrın anlamı vazgeçmektir. Beklentileriniz var hayattan bazı noktalarda. Fakat bir de çapınız var. Ama sizin beklentileriniz çok büyük ama çapınız ona uygun değilse ben bunu yapamam, ben bunu beceremem demek akıllı insanın kârıdır. İşte burada vazgeçebilme, dirayeti gösterebilmektir sabır. Bazen de, bazen de sabır direnç göstermektir. Niye direnç göstermektir? Bazen nefsimize hayır diyebilmektir. Bazen zalime hayır diyebilmektir. Rahmetli Nurettin Topçu'nun İsyan Ahlakı eserinde, İsyan Ahlakı sözünde ifade ettiği gibi. Yani bizi kendimizden uzaklaştıran, bizi insanlıktan uzaklaştıran, bizi Allah'tan uzaklaştıran, bizi insanca, akıllıca, Müslümanca yaşamaktan uzaklaştıran kötülüklere, çirkinliklere karşı direnç oluşturmaktır. Yani Allah'ın haramlarına direnç oluşturmak da sabırdır. Bazen de e, sabır özümsemektir, anlamaktır. Nasıl mı? Muhterem hocam, hayatın doğal akışında engeller var, zorluklar var. O zorluklara sabrettiğiniz zaman ve şükrettiğiniz zaman ne olur? E, metanetinizi koruduğunuz zaman o sizi geliştirir. Size bir ders olur, size bir ibret olur. Onlardan çok şey çıkartırsınız. Mesela başarısız oldunuz. O başarısızlıktaki kazanımlarınız başarı yolunda size azık olarak sizin hanenize geçer.